İfadelerin kökleri 5 ve 3'tür. Sırayla yazıyoruz. Eksi x ile eksi x'in çarpımı artı x kare yapar. Baş katsayı pozitif olduğu için en sağdan artıyla başlıyoruz. Kökleri gördükçe işaretleri değiştirdik. Buradaki ifadenin sıfırdan küçük olduğu yer, yani negatif olan kısım isteniyor. 3 ile 5 arasındaki değerlerdir. Kaç tane tam sayı değeri var? Bir tane. O da 4'tür. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Köklerimiz solda eksi 3 ve artı 3, sağ tarafta da burada eksi 2'dir. Sayı doğrusundaki sıraya göre yazıyoruz. Baş katsayılarımızın çarpımı artı olduğu için en sağa artıyı yazdık. İşaretleri değiştirerek bu şekilde yerleştirdik. İfadenin 0 veya sıfırdan küçük olması isteniyor. Bunu sağlayan iki tane aralık var. Ancak doğal sayı sorduğu için eksi 3 dahil daha küçük olan kısımda doğal sayı yok. Bunu iptal ediyoruz. Eksi 2 dahil, 3 dahil aradaki bütün doğal sayılar 0, 1, 2 ve 3'tür. 3 verdiğimizde 0 yaptığı için eşitlik var, kabul ediyoruz. 4 tane vardır. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Pay ve paydalardaki ifadeleri 0 yapan değerleri bulup buraya yerleştirdik tablomuza. Baş katsayıların çarpımı ve bölümünden gelen artı işaretini buraya yerleştiriyoruz. Kök gördükçe burada işaretleri değiştirerek gidiyoruz. 5 ve 0 burada pay kısmında olduğu için eşitlik var. Bu değerleri kabul edebiliriz. Ancak eksi 1 paydayı 0 yaptığı için tanımsız yapıyor. Bunu iptal ediyoruz. Eşitlik olsa bile. Negatif olan kısımlar isteniyor. Doğal sayı olduğu için zaten eksi 1 dahil bundan küçük olan yerde doğal sayı yok. Bunu iptal ediyoruz. Buraya geldiğimizde 0 dahil 5 dahil aradaki doğal sayıları kabul edebiliriz. Toplam 6 tane vardır. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu ifadeyi 0 yapan değerler eksi ve artı 4'tür. Köklerimizi eksi 4 artı 4 olarak yazdık. Baş katsayımız negatif olduğu için en sağ eksi işaretini koyduk. Kök gördükçe burada işaretleri değiştirerek yerleştirdik. Bizden 16 eksi x karenin 0 veya pozitif olduğu yerler isteniyor. Eksi 4 dahil 4 dahil aradaki değerlerdir. Artı olan yerler, yani eksi 4 artı 4 kapalı aralığıdır. Buna göre doğru cevap B'dir. X parantezine aldığımız zaman x çarpı x artı 6'ya dönüşür. Kökler 0 ve eksi 6'dır. Tablomuzu oluşturuyoruz. Eksi 6 ve 0 olarak. Baş katsayımız pozitiftir. Artıyı buraya yerleştiriyoruz. Eksi artı diye işaretleri değiştirerek yazıyoruz. Negatif olan kısım isteniyor. Yani eksi 6 ile 0 arasındaki yerler. Bu eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı sorulmuş. Buradan baktığımızda 1'den 5'e kadar olan sayıların negatifleri var. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüne göre buna göre 5 çarpı 6 bölü 2 olarak hesaplanır. Negatif sayılar olduğu için başına da eksi yazarız. Sonuç eksi 15 çıkar. Doğru cevap B seçeneğidir.
25'i sol tarafa alıyoruz. İkinci dereceden ifade. Çarpanları ayırarak buradaki kökleri artı 5 eksi 5 olarak buluyoruz. Tabloyu yapıyoruz. Baş katsayı pozitif, artıyı buraya yerleştirdik. Eksi artı diye işaret değiştirerek yazdık. Burada eşitlik olduğu için uç noktalar dahil pozitif olan kısımları alıyoruz. Bunu aynen sayı doğrusundaki kapalı aralığın ucu gibi düşünürsek bunlar dahil ve bu tarafa doğru olan sayılar çözüm kümesi olacaktır. Alt tarafa tik atarak gösterebiliriz veya bu şekilde de gösterilebilir. Bu kümenin tümleyeni, yani bunu sağlamayan değerler eksi 5 ile 5 arasındaki sayılardır. Eksi 5, 5 açık aralığıdır. Bunu kaç tane tam sayı değeri var dediği zaman ya şöyle yapacağız. 5 eksi eksi 5 eksi 1 diyeceğiz. Uçlar dahilse artı 1, hariçse eksi 1 olarak diyoruz. Veya direkt bunları sayabiliriz. Sonuçta 9 tane tam sayı değeri vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Hepsini sol tarafa aldık. Çarpanları ayırma yöntemiyle buradaki kökleri buluyoruz. 24 eksi 24'ün çarpanları eksi 8 ve artı 3 olduğunda burada toplam eksi 5 çıkar. Bu işaretleri değiştirerek kökleri eksi 3 ve artı 8 olarak bulabiliriz. Baş katsayımız pozitiftir. Artıyı buraya koyduk. Eksi artı diye işaretleri yerleştirdik. İfadenin negatif olduğu yer isteniyor. Yani burada eksi 3 ile 8'in arasındadır. Uç değerler hariç olduğu için kaç tane tam sayı değeri var dediğimizde 8 eksi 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 3 sonra da 1 çıkartıyoruz. Buradan sonuç 10 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. Tam kare ifade hiçbir zaman negatif olmaz. Alabileceği en küçük değer 0'dır veya burada pozitif değerler alır. Sonuçta 0 veya 0'dan küçük dediği için eksi kısmı iptal ederiz. Sadece 0 olan kısma bakarız. O da x eşittir eksi 1 değeridir. Bir tanedir. Doğru cevap C seçeneğidir.